BALIKESİR'İN KURTULUŞU festivalle kutlanıyor. Balıkesir'de kurtuluş coşkusu yaşanmaya devam ediyor. Balıkesir'in Kurtuluşu'nun yüz ikinci yılı onuruna Balıkesir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde düzenlenen üçüncü Kurtuluş Festivali kapsamında otuz Ağustos Cuma günü başlayan etkinlikler altı Eylül Cuma gününe kadar aralıksız devam edecek. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Altı Eylül Belediyesi ve Karesi Belediyesi'nin işbirliğinde otuz Ağustos altı Eylül günleri arasında düzenlenen üçüncü Kurtuluş Festivali vatandaşlara eğlence dolu anlar yaşatmaya devam ediyor. Festival kapsamında geride bıraktığımız hafta sonu Kuvayi Milliye Meydanı'nda Halk Dansları Topluluğu gösterisi sahnelendi. Unutulmaz şarkılara hayat veren Balıkesir Kent Orkestrası seyircilere muhteşem bir akşam yaşattı. Ritmin Dansı grubunun dans gösterisinin ardından Balıkesir Büyükşehir Belediye Orkestra Şube Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren Mod on Gençlik Orkestrası geçmişten günümüze Türk müziğinin seçkin eserlerini Balıkesirliler için seslendirdi.
Aktım öf öf hep sıra sıra. Ezip çekip gittiğinden beri.
Bence çok güzel etkinlikler sağlanıyor. Başkanımız sayesinde Balıkesir'de güzel sosyal aktiviteler oluştu. Çok memnunum. Umarım devamı gelir güzel etkinliklerimizin.
Daha çok yapsın. Daha çoğunu göndersin. <laughs>
Böyle bir etkinlik görmedik Balıkesir'de. Çok güzel oldu. Tülü kabaklar renk kattı. İnsanları çekmesi gayet güzel oldu ve bilhassa otuz Ağustos'ta yapılan program, tebrik ediyorum. Düzenli bir şekilde bir gün önce kurulduğu stand çok düzenli bir şekilde bir program oldu. Teşekkür ediyoruz buradan başkanımıza.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa.
Arka taraf.
Şahane. Ya burada her gösteri bizim için başka bir anlam taşıyor. Tabii böyle anlamlı bir günde olmak bizim için bambaşka bir değer, baş, bambaşka bir kıymet taşıyor. Eşiyle birlikte o yeni evli çifte hediye edilir. Onlar layık görülür o hediyelere. Dur, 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 dur hayat. Sen yere bak. Adana'ya kalk gidek, Adana sıcak derler. Harikasınız.
Yani çocuk yaşta geldik. Nejat Usta'nın yanında burada çocukken e, Necla Uygur, Nejat Uygur ve diğer ustaların yanında burada Balıkesir Fuarı'nda e, minder sattık, e, su sattık tiyatroda. Böyle başladık tiyatroya aslında. Balıkesir seyircisi bizi hiç yalnız bırakmadı. E biz de onlara e, onları mutlu ettik diye düşünüyorum. Bugün de olduğu gibi. Bu yolculuk, bu serüven ömür boyu devam edecek.
Harikaydı vallahi. Biz hep onu söylüyoruz. Ee, Hey Gidi Günler adlı gösterimizden e, gösterimizi yaptık. Arada böyle geleneksel Türk tiyatrosundan lezzetler de sunduk seyircimize. İçimizden geldi çünkü. Harika bir seyirci vardı. Ee, seyirci e, eğlenince, gülünce bizler de Behzat'la ben de sahnede orkestra elemanlarımızla beraber eğleniyoruz. Muhteşem bir akşam yaşadık. Vallahi çok teşekkür ederiz. Bir kere sanata e, çok açık bir insan. E, çok da iyi anlaşıyoruz. Sağ olsun bizleri gerçekten e, çok iyi karşıladılar. İnşallah devamı gelir. Sağ olsun, var olsun.
Konuşmanımızda da onu tiyatro adına güzel şeyler yapacağını söyledi. Sadece biz değil, diğer önemli tiyatroların da Balıkesir'e gelecek olması, ustaların, meslektaşlarımızın gelecek olması, burada tiyatro festivallerinin yapılacak olması, e, işin sanatsal kısmına da ağırlık verecek olması bizleri mutlu ediyor.
Tabii tabii. Ustalar.
Biz de bu konuda ne zaman isterse kendisiyle de konuştuk, kendisi de söyledi. Biz olalım ya da olmayalım, Balıkesir'in içinde kültür, sanatla ilgili bir şey yapılacaksa destek vermeye hazırız.